Video çekiyorum oğlum, video. He. Evet sayın seyirciler. Burası Altınözü Tersev Milli işte Millet Bahçesi'ndeyiz. Güzel bir hafta sonu çocuklarımla.
Baba, bu köprü 2021 yılında açılmış, 90 metre uzunluğundaymış.
video çekiyorum. Uzun uzun işte Asma Köprü'den geçtik. Karşı taraf cam teras var. Güzel bir park. Cam terasa çıktık. Cam terasa karşıyı görüyorsunuz işte. Ondan sonra burası da büyük salıncak yapmışlar.
Harika bir yer.
Güzel bir şey yapmışlar. Altınözü Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Yani burada da ters ev var. İçine giriyorsun, her şey ters. Orada da görüntüler aldık. Çocuklarla gezdik. Güzel bir hafta sonuydu. Şu anda işte Asma Köprü'den geçiyoruz. Arabamıza doğru gidiyoruz.
Aynen bu şey sağ.
Ondan sonra da doğru ver elini Kırıkhan. Ha, parkın güzelliğine bakın. Çok güzel, emeklerine sağlık. Bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Böyle güzel şeyleri milletimizin hizmetine sunmak büyük bir başarı, marifettir. Halkını, milletini düşünerek işler yapmak güzel şeylerdir. Ha, burada da benim aşık olduğum bir ağaç çeşidi var. O da zeytin. Zannedersem bu zeytin en azından 300 yıllık vardır. Buraya getirip ekmişler. Güzel bir zeytin ağacı. Çeşidi de bizim eski yağlık halhal çeşidine benziyor. Güzel bir ağaç. Yani böyle parklarda, bahçelerde bu güzel ağacın olması güzel bir şey. Benim çocuklar da beni bıraktı gitti. Bakalım bakayım nereye gitmişler. Ben gezerken sizlere de göstermek istedim. Bu güzel parkı, bu güzel millet bahçesini. Ha, çok şahane bir asma köprü yapmışlar. İnsanlar üstünden geçiyor. Bayağı bir adrenalin. Öyle köprü sallandıkça insan biraz yani korkmuyor dese yalan olur. Biraz şey oluyor. Ürpertisi. Bu da benim birinci olan işte bir numara. Emirhan Sigirtmac. He, parka geldi. Anasıyla güzel geziyor, kardeşiyle güzel vakit geçiriyor. El sallıyor.
Evet. Burası da o Altınözü'nün içinden geçen büyük bir kanyon gibi dere.
Biraz önce dedim ya, Ben zannettim bana diyorsun abi.
Devlet tarafından güzel. He.
Ağaca diyor.
He. Burası da işte bir kanyon gibi devlet tarafından ıslah edilmiş, belediye tarafından güzel bir şey yapılmış buralara. Çok şahane bir şey. Altınözü'ne yakışır bir işlem görünmüş. Evet, aynı terastan balkon teras gibi oturup hem Altınözü'nü hem buranın güzel yeşilliğini seyredebiliyorsun. He, burası Altınözü. Altınözü Millet Bahçesi'ndeyiz. Yani yapandan edenden Allah razı olsun. Güzel bir şey yapmışlar, park yapmışlar. İnsanlar cıvıl cıvıl. Bak buraya geliyorlar ta Hatay'ın dört bir etrafından gelip burada pazar günlerini şey yapıyorlar. Bu da benim işte biricik aşkım, sevgilim, eşim.
Geçti geçti.
He, <laughs> Ya o zeytin de o ağaçta biricik aşkım o.
Biraz önce ağaca dedin.
He, şeyin içerisinde de işte hem cinslerinizin içerisinde biricik aşkım sensin benim hanım. <laughs> Eşim, ömür törpüm benim. He. <laughs> Bak orada poz veriyor ya bak ya. <laughs> Çek diye poz veriyor bak. He, burada da benim maskeli süvari iki numaram var. Batuhan. Batuhan Bey maskesiz gezmez. Açık havada da olsa sarı maskeyi şey yapmış. Aynen öyle. Parkta yoruldu biraz. Tabii yemeğini yedi. He, şimdi de uzanık parkta. Oh ne güzel. Böyle paylaşıyoruz işte. Bugünkü pazarımız bu şekilde geçti. Ha, burası da ters ev dedikleri güzel bir yapı. İnsanlar içerisine giriyor. Bütün eşyalar tersten. He, sen dinlenirken
Fark etmemiştim onu.
Karşıda da güzel bir
Yemin ederim hiç fark etmedim.
eski model şey var, araç var. Çok güzel oraya monte edilmiş. He. He, tırmanma duvarı. İşte büyük salıncak var ya az ileride. Güzel bir park. Hoş bir park. Evet. Evet tosunlarım. Nasıl bugün, nasıl geçti gününüz? İyi miydi? Batuhan, sen düşüncelerini alayım oğlum. Nasıl geçti bugün günün?
Baba.
Güzel miydi?
En çok sevdiğim taraf da döner tarafıydı.
<laughs> Neydi? Dönerden mi memnun kaldın? <laughs> İyi, afiyet olsun. Hanım sen ne yapıyorsun o telefondan?
Ben de bir şey paylaşayım diye bakayım da.
He, hanım da çektiği resimleri paylaşma gayreti içerisinde.
Evet artık gidelim.
Evet. He, büyük oğlan da diyor ki artık gidelim babacığım diyor. Biz de yavaş yavaş Kırıkhan'a doğru yola çıkacağız.
Ara ara çekim yapıp böyle paylaşacağız işte. Gezdiğimiz yerleri paylaşacağız. Gördüğümüz yerleri paylaşacağız. Evet. Böyle yapılan güzel hizmetleri paylaşacağız. Bundan sonraki bizim YouTube'umuzda da insanların hizmet ettiği, belediyelerin hizmet ettiği, güzel hizmet verdiği yerleri çekip paylaşacağız. Güzel bir millet bahçesi olmuş, park olmuş. Evet, insanlar ne güzel gelmiş hafta sonunu burada çekim yapıyorlar. İşte ziyaret ediyorlar. Geziyorlar.
Biraz önceki verdiğim pozdan yine çeker misin? Yeter mi diyor.
Tamam, tamam. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ters evin.
Bir daha görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.